Fransa'nın Strasbourg kenti geçtiğimiz cumartesi günü Avrupa'nın birçok kentinden on binlerce Kürdü ağırladı. Strasbourg merkezi tren garı önünde sabah saatlerinden itibaren toplanan eylemciler, Öcalan lehine attıkları sloganlar eşliğinde saat 10.30'da yürüyüşe geçti. Ön kortejde 1 Şubat'ta Cenevre'den yola çıkarak Strasbourg'a ulaşan uzun yürüyüş eylemcileri yer aldı. Öcalan'a özgürlük, Kürdistan'a barış, Öcalan'a uluslararası komploya hayır yazılı pankartların taşındığı yürüyüş kolunda Roboski'de katledilen 34 kişi de unutulmadı. Yürüyüş boyunca yoğun polisiye tedbirler dikkat çekerken gençler ve kadınların yoğun olduğu eyleme Tertip Komitesi 60 bini aşkın kişinin katıldığını açıkladı.
Geldiği nokta
Daha sonra miting alanında kurulan büyük sahnede bir konuşma yapan Kongre Gel Başkanı Remzi Kartal, 7 aydır avukatlarıyla görüştürülmeyen PKK lideri Abdullah Öcalan'ın durumuna dikkat çekti ve AKP rejiminin son aylarda artan baskılarını kınadı.
cezaevi kapılarını açmak oldu.
Öcalan'ın avukatlarından Mahmut Şakar, Öcalan'ın sağlığı konusunda endişelerimiz var diye konuştu ve tecrit karşısında İşkenceyi Önleme Komitesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sessizliğini eleştirerek uluslararası toplumu harekete geçmeye çağırdı.
Kaldığına dair hiçbir bilgiye sahip değiliz. Hatta yaşamına ve sağlığına dair çok derin kaygılarımız, kuşkularımız ve endişelerimiz var.
Bugün gelinen noktada Türkiye Devleti ve AKP hükümeti çözüm için iyi bir noktaya gelmemiştir. Aksine çözüm yerine...
Mitingde bir konuşma yapan İstanbul Bağımsız Milletvekili Levent Tüzel ise, halkın AKP'ye Kürt sorununu barışçıl yöntemlerle çözsün diye oy verdiğini ama buna karşın AKP'nin geldiği noktanın yine baskı ve savaş politikası olduğunu söyledi. Tüzel, diyalog yolu yeniden açılmalı ve Kürt halkının talepleri karşılanarak tam hak eşitliği temelinde sorunun barışçıl bir şekilde çözülmesi gerekir dedi.
Şimdi biz de ister istemez soruyoruz. 10 yıldır ülkeyi yöneten hükümete, başbakana soruyoruz. Buradan soruyoruz, meclisten soruyoruz, demokratik kürsülerden soruyoruz. Eğer ki Kürt sorunu binlerce kayba yol açmış, acılara yol açmış, Türkiye emekçilerinin emeğinden, canından, malından, kazancından, alın terinden Alıp götürmüş, uluslararası bir boyut kazanmış bu sorunu çözmek için tek çözüm savaşsız, silahsız bir çözümse elbette oturulup konuşulacak, demokratik esaslarla bir arada yaşamanın, ortak yaşamanın siyasetini inşa edeceksiniz. Ya özgürlük, ya barış, ya demokrasi, ya kardeşlik. Hepinizi yürekten selamlıyorum. Bir halkın diliyle, siyasi temsiliyetiyle, kültürüyle, tarihten gelmiş varlığıyla birlikte barışçı esaslarla artık ele alması gerektiğini görmesi bizim Halkların Demokratik Kongresi olarak da Türkiye'de dillerin, kültürlerin, halkların, inançların eşit ve özgür yaşayacağı bir ülkeyi kavuşma mücadelesi veren Halkların Demokratik Kongresi olarak, onun meclisteki temsilcileri olarak 2012 Türkiye'sinde yeni demokratik bir anayasa ihtiyacının konuşulduğu günümüzde Kürt sorununun çözümüne böyle yaklaşılması gerektiğini söylüyoruz. Kürt sorununda Kürt halkının başta Türkiye'de olmak üzere bölgede özgür bir geleceğini güvenceye alacak bir anayasal düzenlemeyi yapmak üzere adımlar atmak gerekiyor. Bugün ben burada yürüyen, direnen ve gelecekteki statüsünü dillendiren Kürt kardeşlerimle birlikte bu duygular içerisinde, bu düşüncelerle onlarla birlikteyim. Avrupa Birliği'ne bağlı ülke yönetimleri son zamanlarda dünyadaki genel gelişmelere bağlı olarak haklar karşısında gerici, baskıcı, yasakçı ve savaşçı politikalardan yana hareket ediyorlar. Özellikle kapitalist kriz, çöken ekonomiler ve çöken yönetimler ve bölgede yeni pazar arayışları ister istemez özgürlükler konusunda, eşit haklar ve demokrasi konusunda Avrupa yönetimlerini de Türkiye iktidarının antidemokratik uygulamalarına göz yuman ve onunla işbirliği içinde hareket eden bir politikaya yöneltiyor. Dolayısıyla aslında bizlerin sesi, buradaki özgürlük ve gelecek arayışını dile getiren Kürt kardeşlerimizin sesi Avrupa'nın demokratik kamuoyunadır. Avrupa'nın ilerici güçlerinedir, emek güçlerinedir, sendikal güçlerinedir, aydınlarınadır, devrimci sosyalist yapılarınadır.
Dolayısıyla bu Strasburg'da Avrupa Parlamentosu'na çok yakın bir noktada yapılmakta olan bu miting ve buradaki konuşmalar diliyorum ki Avrupa yönetimlerini de Türkiye yönetiminin, AKP hükümetinin bu keyfi savaşlardan beslenen ve halkların geleceğini yok sayan tutumuna karşı onları da harekete geçiren, uyaran bir çalışmaya sevk etsin.